Evet arkadaşlar, bu videomuzda size yeni gelen Safir sunucularının özelliklerini, Metin Artı ürününün detaylarını ve Twitch Drops ödüllerini nasıl alacağınızı anlatacağım. Aynı zamanda kendi karakter gelişimimden de birazcık bahsedeceğim. Saat 11'de Safir sunucuları açıldı. Saat 14'te de Star sunucuları açıldı. Ruby Charon ve Ruby Lucifer gibi düşünebilirsiniz. İkisi de aynı sunucu ancak ikisinin de biletleri farklı. Yani Safir biletiyle Safir'e girebiliyorsunuz. Star biletiyle de Star'a girebiliyorsunuz. Ama birçok yayıncı, oyuncu, bütçeli oyuncu Safir sunucusunda başladı. Safir sunucusunda adım atacak yer yok. Ben 24 saatte daha 30 level olamadım arkadaşlar. Kasılacak yer bulamadığım için. Örümcek zindanı ağzına kadar dolu. Her yer ağzına kadar dolu. Çok daha rahat bir şekilde farm yapmak isteyen oyuncular Star sunucusunu tercih edebilir. Ben ilk başta karakterlerimi burada oluşturduğum için buradan devam etme kararı aldım. Tek hesap için 599 EP, 3 hesap için 1199 EP, yani 600 EP yerine 400 EP'e geliyor hesap başı bilet fiyatları. Bir mail altında 10, 20, 30 ID'si olanlar bundan faydalanabilir. Forumda sanki 6 ID'ye kadar gibi bir anlaşılma söz konusuydu ama hatta şöyle de ardışık da yapmanıza gerek yok. Mesela 16 ID ile girmek istiyorsunuz minimum. İlk 6 ID'nizin de ana çar olmasını istiyorsunuz. Mesela 1'i aldınız, 7 ile 8'i sokabiliyorsunuz. Jeton gibi oluyor. Birden bileti aldınız. Örneğin mesela ben 12 sunucusundan bileti aldım. Safir sunucusuna hemen girdi. Bilet aldığım ID'm. Daha sonra aynı mail adresi içinde 7. ID'nizi Safir'e sokmak istediğinizde kalan hakkınız 2, bunu kullanmak istiyor musunuz diye soruyor. Bu şekilde 7. ID'nizi sokabilirsiniz. 8. ID'nizde de kalan jeton 1 kullanmak istiyor musunuz diyor. Kullanıyorsunuz ve 3 ID'yi böyle sokuyorsunuz. Daha sonra ikinci ID, çünkü app yüklemesi yapmanız gerekiyor bilet almanız için. Hani yan çar olarak kullanacağınız ID'lerin ciddi app bakiyesine ihtiyacı yok. Bu şekilde 6. ID'ye kadar, mesela 2. ID'de de 9 ve 10. ID'ler 2. 3. ID olarak sokabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Ama bir mailden aldığınız diğer maile işliyor mu? Yani mesela A mailinden bir ID'ye üçlü bilet aldım. B mailindeki ikinci ID'mi sokuyorum Safir sunucusuna. Orada da işliyor mu? Ondan emin değilim. Bilgisi olan varsa yorumlarda yazsın. Sabitleyeyim eğer öyle bir şey de varsa. Safir sunucularının genel özellikleri ETP drop'u 2 katı. Yani Ruby sunucuları gibi ETP çok daha hızlı düşüyor. Metin artı ödüllerinden Ejderha Alevi, Cordiamanis ve Kutsama ödülleri fazla. Yani bu sunucuda 6'da 6, 6'da 5 elmaslar, yakutlar biraz daha kolay elde edebilecek gibi. Hem ETP'lerin hızlı düşmesinden hem de simya efsunlarını değiştirecek Ejderha Alevi itemlerinin fazlaca olmasından dolayı. Onun dışında kuvvet yankıları diye ekstra bir etkinlik var arkadaşlar. Benim oynadığım 12 sunucusunda da bu aktif. Bu kuvvet yankıları, güç yankıları ne işe yarıyor arkadaşlar? İlk bossları çok hızlı kesmenize yarıyor. Ruby Charon ve Lucifer'de %25 can azaltma var bildiğiniz gibi. Bu siz level kasarken, Boss keserken, zindan dönerken çok daha rahat olmanıza yardımcı oluyor. Aslına bakarsanız %25 can azaltma kuvvet yankılarından çok daha önemli, çok daha değerli bir özellik bir sunucu için. Kuvvet yankılarında da örneğin Matminsi simyanız, elinizde level silahınız olan bir ninja ile gidip Hydra'yı kesebiliyorsunuz. Yani şampiyon bir level olmak için gerekli görevi hızlıca yapabiliyorsunuz. Ama bunun bir maliyeti oluyor. Bunun maliyeti de arkadaşlar şurada bu yankı uyanışını aldığınız zaman bununla artı 4 basıyorsunuz kuvvet yankılarını ve bu kuvvet yankıları üste gidiyor. Yani sizin bunu durdurma gibi bir şansınız yok. Bu ürün envanterinize gelen bir ürün oluyor. Bunu artı 4 bastıktan sonra Nesne Market'teki ürünle saat şu şekilde, ben 70 level olmadığım için açılmıyor. Şuradaki panele basıp açılan panelde sağ tıklayıp yükleme yapıyorsunuz ve üste gidiyor. Artık başlamış oluyor. Bunu durdurma şansınız yok. Her vuruşunuzda 2500 vuruştan bir düşüş oluyor. Beceri hasarında da 400 vuruştan bir düşüş oluyor. Ve bittikten sonra 5 saat soğuma süresi gerekiyor. Yani daha doğrusu yeniden alıp envanterinize koyuyorsunuz. Bunu aktif etmek için tekrardan şu kuvvet yankıları butonuna tıklayıp yüklüyorsunuz ve 5 saat soğuma süresinden sonra aktif oluyor. Yani 5 saatlik soğuma süresi var. Bu üründen de envanterden fazla 2 tane tutabiliyorsunuz. Ne kadarlık bir faydası var? Örneğin Hydra farmı yapan birisi için tek bir kuvvet yankısı 4-5 tur döndürüyor. Yani 2 tane kuvvet yankınız varsa 8 tura yakın bir farma yardımcı oluyor bir tane kuvvet yankısı. Ama dediğim gibi bu da bir masraf oluyor. Yaptığınız farmdan bunun masrafını da düşmeniz gerekiyor. Yani gidip de normal level kasarken falan kullanabileceğiniz ya da zindan bosslarını, yani mesela Razador Nemere gibi zindan bosslarını dönebileceğiniz, Zodiac dönebileceğiniz bir ürün değil. Tabii ki ilk Alastor, ilk Balathor, ilk Netis kesimlerinde, ilk Razador, ilk Nemere kesimlerinde, yani tam boss aşamasına geldiğinde kullanarak çok daha rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Ama %25 can azaltma biraz daha faydalı bir opsiyon bir sunucu için. Bir diğer yandan çiçek çocuklarla grup halinde daha kolay level kasacaksınız. Oyun bildiğiniz gibi sizden 2, 8 ya da 16'lı bir char grubuyla, char setup'ıyla oynamanızı istiyor. Ganimet eventleri, yani event takvimi Ruby Charon ve Lucifer'la aynı. Çarşamba gece yarısından öğleye kadar 12 saat balıkçılık. Cumartesi günü 1 ile 5 arasında 4 saat balıkçılık. Şu anda da ona yetişmeye çalışıyoruz level olarak. Evet, 27 level olmuşuz. 1 saat içerisinde 3 level daha almamız lazım. 5 ile 9 arasında 1 saatlik Robin düşüyor. 9 ile 1 arasında da 4 saatlik Ayşe eventi geliyor arkadaşlar. Dünya Patronu etkinliği aktif. Sunucunun özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Yani Ruby 2.0 diyebiliriz. Şurada da bir beceri kitabı falan düşmüş, bakalım. Neymiş bu beceri?
Güçlü vuruştu. Burada şu anda zaten beceri kitaplarını yere atıyorlar arkadaşlar. Yani bu aşamada beceri kitabı kullanan oyuncular herhangi bir şeyde pazarda satın aldığını düşünmüyorum. Büyülü keskinlik, hava kılıcı, ejderha yardımı, kutsama gibi BK'lar dışında. Burası da nedense kalabalıklaştı. Şöyle biraz daha şuralara doğru mu gitsek? Evet, gördüğünüz gibi okçular her yeri sarmış durumda, okçu ekipleri. Şöyle bir dur başlat yapalım ki burada kendi yerini edinsin. Evet, Metin Artı özelliğinden bahsetmek istiyorum. Şu anda kafamda gördüğünüz Metin Artı özelliği sayesinde Nesne Market'ten alabildiğim, şuradan şöyle geldiğinizde bedava, yani ben destansı olduğum için şu Metin Artı'yı siz Metin Artı'ya sahip olduğunuzda basic olarak kullanabiliyorsunuz. Destansının şartlarını da tamamladığım için bir şekilde destansıyı da kullanabiliyorum. Efsanevi de efsanevi, mistikte de mistik. Peki onları nasıl alıyoruz? Hemen gösterelim. Şöyle alayım size mesela Metin Artı'yı satın aldığımda Nesne Market'ime bir sertifika olarak geliyor. Bu sertifika 59 dakika sonra kayboluyor. C'ye bastım. Şöyle şurada gördüğünüz gibi bu ürünler geliyor. Mesela destansıda da nasıl göründüğünü göstereyim size arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi destansı yaptığınızda da efsanevi ve mistikte de gördüğüm, yani mistik var mı görmedim ama efsanevi de aynı bu şekilde yazıyor. Yani bakalım. Hatta evet, ünvan, ünvan. Yani bunlar sadece oluyor. Bu Metin Artı yazısının dışında havalı bir şey yok diyebilirim yani. Ünvanı kuşan dedik. Yani şuna sağ tıklayıp şöyle sertifikayı kullanmanız lazım ama ben zaten yaptığım için kabul etmiyor şu anda. Yani bu şekilde aktif ediyorsunuz. Bu ünvanları da şu an oyun ayarları kısmından kapatıp açabiliyorsunuz arkadaşlar. Sizi çok rahatsız ediyorsa buradan da bu ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Çoklu oyuncunun olduğu haritalarda lag'a sebep olacağını ve odağı da azaltacağını tahmin etmek zor değil. Peki nedir bu Metin Artı? Yine Nesne Market'ten gördüğünüz gibi 599 EP edinebiliyorsunuz arkadaşlar. Ardından şöyle ne var ne yok kısmından bu Metin Artı'yı yönetiyorsunuz. Şimdi öncelikle Metin Artı'da bu sayfa işte aboneliğinizin kaç gün kaldı. Yani bu Metin Artı bir Battle Pass abonelik özelliği gibi düşünebiliriz. Metin Artı'nın aboneliğine bakın, sunucuya girişler tek ödemeli ama Metin Artı özelliğinden faydalanmak istiyorsanız diğer oyunlarda olduğu gibi, Battle Pass sistemlerinde olduğu gibi aylık olarak bunu hesabınızda kullanmanız lazım. Sistemde birazcık yani Metin Artı abonelik sistemi gibi düşünebilirsiniz. Safir sunucusunda oynamak için Metin Artı'ya ihtiyacınız yok. Dediğim gibi o kadar da büyük game changer bir özellik de değil. Zaten muhtemelen onun için böyle birazcık zayıf tutmuşlar bunu. Yani aşırı game changer bir özellik değil arkadaşlar. Ama nasıl kullanılacağını ve avantajlarını şimdi size anlatayım. Şimdi şöyle yukarıdan aşağı okuduğumuz zaman 30 günlük bir üyelik bende var. Sizlere tanıtmamız için bize ücretsiz şekilde verdiler biz partner yayıncılara. Burada bir çeviri hatası var. Yani 539 EP 30 gün ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. 30 EP 539 gün birazcık yanlış bir ifade. Buradan da Otomatik yenilemeyi 26 gün ya da 61 gün olarak seçebiliyorsunuz. Peki bu 26 ile 61 sayıları nereden geliyor? Birazdan değineceğim. Mesela ben destansı, yani birinci ve ikinci kademede bir tane buff alabiliyorsunuz zaten. Oradan da ben otomatik av seçtim. Ama siz buradan isterseniz hırsın eldiveni, tecrübe yüzüğü, 3. el gibi diğer özellikleri de seçebilirsiniz. Hesabınızda yüklü bir özellik varsa zaten Nesne Market'ten satın aldığınız. Bu özellikler sizin bu ID'nizin diğer karakterlerinde de işliyor. Ben mesela Kralı Yakala eventinde ya da Kahin eventinde şöyle yapıyorum. Mesela 10x'teki 4 tane ID'm aynı zamanda Ruby Char'ında ve Ruby Lucifer'de de event char'larım olduğu için 12 tane otomatik av almak yerine 4 ID'ye otomatik av ve elmas kutu aldığımda bu hem Onyx'te hem Lucifer'de hem de Charon'da işliyor arkadaşlar. Yani 3 sunucuda da event'e sadece tek bir masrafla katılıyorum. Hani insanların size gösterdiği 500 won, 1000 wonların aslında yarısı bunlara gidiyor. O yüzden çok da kıymetli olmuyor. Ama bu şekilde yaparsanız mesela ben 3500 wonluk bir farm getirisi elde ettim. Total giderim 300 won civarındaydı 16 tane ID için. Dediğim gibi bu şekilde hani altında Ruby Charm ve Lucifer'de olmayan ID'lerim de vardı Onyx'te. Ama o halde bile maksimum benim 2 aylık 3 aylık event otomatik avım ve elmas kutularım 300 won civarında bir masraf tuttu. Yani 3200 won kemiksiz bir şekilde kar etmiş olduk. Yani diğer oyunculara baktığınızda aslında onların 1000 won'a yakın bu sadece otomatik ve elmas kutulara giden masrafları var. Peki tamam, bu üçünü de aldık. Birini otomatik av aldım, birine tecrübe yüzüğü aldım, birine de hırsızın eldiveni aldım. Ya da level kasmayla işim bitti. Otomatik av, hırsızın eldiveni ve diğerine de 3. el aldım. Yerden yang toplasın, pot param çıksın onem. Potlarımı yenilerken yang aktarmakla uğraşmayayım dediniz. Şöyle bir genel görünüme baktığımızda bu bufflardan nasıl faydalanabiliyoruz? Onları görelim. Üyeliklerimizin seviyesi düzenli. Bu metin artıyı aldığınızdan itibaren sahip olacağınız aşama bu şekilde hem başınıza bu metin yazısı çıkıyor hem de yaptığınız görevlerden ekstra metin artıya özel ödüller alıyorsunuz. Destansı olmak için 30 günden uzun metin artı üyeliğinizin olması lazım. Efsanevi ve mistik için ise 60 günden fazla metin artı üyeliğinizin olması lazım. Ejderha parası dolumundan beri geçen gün. Ben en son 86 gün önce buraya bir app yüklemesi yapmışım. Bunu ben cebimden yapmadım. Bir takipçimiz bana kupon hediye etmişti. O kuponu işlettiğim için 86 gün önce işletmişim bunu. Bu benim mesela mistik seviyesini sağlamama yetmiyor. Sadece destansı seviyesini sağlamama yetiyor. Ama siz app yüklemeden de Metin Artı'nın efsane ve mistik seviyesini tamamlayabilirsiniz. App yatırma kısmını aşabilmek için şampiyon bir seviye bir hesaba sahip olmanız lazım. Bu hesap Safir sunucusunda olmak zorunda değil. Siz mesela Ruby Charon sunucusunda oynuyordunuz ya da Bagjanam sunucusunda oynuyordunuz. Şampiyon bir seviye bir karakteriniz var.
Safir'de de event yapmak, para kasmak istiyorsunuz. Burada oynamaya başladınız ve Metin Artı özelliğinden de faydalanmaya çalışıyorsunuz. Burada siz efsanevi özelliğini hesabınıza app yüklemeden de aktif etmeyi başarıyorsunuz. Ama Metin Artı'nızın süresinin en az 60 gün olması gerekiyor. Peki çok mu pahalıya denk geliyor? Arkadaşlar siz zaten otomatik ve elmas kutu aldığınızda 550 EP denk geliyor. Ekstradan 50 EP vererek ekstra görev ödüllerini, Metin Artı'ya özel görev ödüllerini de aktif ediyorsunuz. Oradan da gelen ödüller zaten fazla fazla o aradaki farkı 10 kat 20 kat zaten telafi ediyor. Metin Artı'nın fiyatı sıkıntı bir durum değil bu konuda. Ama aşağıda bir de şampiyonun seviye şartnamesi var. Onu da sağlarsanız arkadaşlar mistik seviyesinde kullanabiliyorsunuz. Mesela Mistik'le Destansı'nın farklarına bakalım. Metin Artı çekilişine 2 tane hak kazanırken Mistik'te 5 tane hak kazanıyoruz. Kalıcı hesap buff'ları biz şu anda bir tane aktif edebilirken Mistik seviyesinde 3 tane aktif edebiliyorsunuz. Nesne Market'te 5 günlük yağma kartı 30 gün içerisinde ve 5 günlük premium dükkan 30 gün içerisinde. Biz Destansı'da 2 tane alabiliyoruz. Şu anda zaten 2 tanesini de aldık. Örümcek Zindan'da çöpçülük yaparak topladığımız itemleri pazara attık. Mystic'te bunlardan 3'er tane elde ediyorsunuz. Yani yağma kartı çok işlevsel bir şey olmadığı için ona değinmek bile istemiyorum. Yerden tam olarak neyi alıp almadığını ayarlayamıyorsunuz. O yüzden genelde biz envanteri full doldurup almak istediklerimizi teker teker envantere yerleştirip üste birikme usulüyle toplamaya çalışıyoruz. Yani en işlevsel olan mistik seviyesini alabilmeniz için sağlamanız gereken şartlar 60 gün üzerinde Metin Artı üyeliğinizin olması lazım. Ya en az 60 günde bir en düşükten de olsa bir app yüklemesi yapmanız lazım. Bu app yüklemesini Metin 2 oyunun içerisinden de yapabileceğiniz gibi Foxepin gibi benim sponsorum olan app'in sitesinden de yapabilirsiniz. Örneğin 95 liralık Foxepin sitesinde 100 liralık da aynı paket Metin 2 oyun içerisinde alarak app paketini alarak bu 60 günlük süre, yani 2 ay içerisinde bu yüklemeyi yaparak bu şartı tekrardan sağlamış oluyorsunuz. Ama oyunda dediği gibi yani bu şarttan kurtulabilmeniz için şampiyon 10 seviye bir karaktere sahipseniz bu ID'de herhangi bir düzenli app yüklemesi yapmanıza gerek yok. Yani burada şampiyon 10 levele kadar Metin Artı'nın mistik seviyesindeki aboneliğini, yani 3 buff'ı birden kullanabileceğiniz aboneliği kullanmak için 2 ayda bir en az 100 liralık yükleme yapmanız gerekiyor. Bu herhangi bir şekilde harcanmıyor ama hesabınıza bu 100 lirayı yüklemeniz gerekiyor ki mistik seviyesindeki Metin Artı aboneliği devam edebilirsin. Yani diyor ki ayda 50 liraya denk gelecek şekilde, yani 2 ayda bir 100 lira tokalayacaksın ki bu Metin Artı özelliklerinden faydalanabil. Tekrardan yönetim sayfasına geldim arkadaşlar. Dediğim gibi bu özellikler sizin normal otomatik avınız, elmas kutu özellikleri gibi Diğer sunucularda da işliyor. Hatta size şöyle göstereyim. Mesela çıkış yapayım şuradan. Evet, şimdi hemen aynısını onyx Bazalt'a giriyorum. Aynı karakterimle, aynı ID'imle. Şöyle Enter'a bastım. Yukarıda Metin Artı özelliğinin burada da aktif olduğunu göreceksiniz. Evet, üstte gördüğünüz gibi Metin Artı özelliği burada da aktif. Ve bu otomatik avı ben Metin Artı özelliğinden aldım. Bu sunucuda da işliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Öte yandan benim zaten Nesne Market'ten aldığım mesela X, ben 24 saatlik paket aldım. 30 level olabileyim diye ama hala daha olamadım. Bronz paket aldım. Bronz paketten aldığım zaten bu. Yani siz sadece tecrübe yüzüğü de alsanız oluyor. Sadece hırsızın eldiveni alsanız da olur Nesne Market'ten. Bunlar diğer sunucularda da işliyor arkadaşlar. Bu şekilde Metin Artı üyeliği hesabınız olduğu diğer sunucularda da bu özelliklerden faydalanmanıza yarıyor. Yani bu peki ne anlama geliyor? Ya ana sunucun safir olacak, eventlere diğer sunucularda katılacaksın. Ya da ana sunucun başka bir serverken eventlere safir sunucularında katılacaksın. Böyle bir opsiyon sunmuş oluyor Metin Artı özelliği sizler ve bizler için. Ben zaten bildiğiniz gibi onyx Bazalt'ta karakterlerimi geliştirmeye devam ediyorum. Hem burada hem orada otomatik avlarımı, Metin Artı özelliklerimi kullanmak için iki sunucuda da gelişimimi devam ettiriyorum. Peki bu çekiliş olayı ne? Bunu da anlattıktan sonra görevlere bakalım. Benim şu anda mesela iki tane katılım hakkım var diyor. Bu da bize hediye verilen Metin Artı özelliğinden dolayı sahip olduğumuz katılım girişleri. Burada mesela hilal yüzüğü, olası ödüller diyor arkadaşlar. Bu ödüller değişebiliyor. Nazar tılsımı da olabiliyor. Kahramanlık madalyası da olabiliyor. Kar Leonidas da olabiliyor. Astrabel de olabiliyor. Yani bunlar değişebiliyor arkadaşlar. Çekilişten muhakkak bir ödül alıyorsunuz ama biletiniz ne kadar çoksa sunucu bazında şanslı 10 kişi bu ödüllerin hepsine sahip oluyor. Bu 6 ödülün hepsine birden sahip oluyor. Ve bu ürünler sizin eşya deponuza geliyor. Yani istediğiniz sunucuda kullanabiliyorsunuz. Peki şuradan görevlere bakalım arkadaşlar. Haftalık ve aylık olmak üzere iki tane görev penceremiz var. Haftalık görevlerden işte 25 patron güneş özütü. Ben zaten 50 tane güneş özütü harcayacağım 25 patronu alt etmek için. Neyse. Metin taşları 25 metin taşı, ay özütü geç. 15 Core Draconis, core görevi yapan oyuncular, core farmı yapan oyuncular için çok güzel. Haftada bir güneş özütü alıyorlar. Yani acil durumlar için envanterinizde bir güneş özütünüz olmuş olur. Ay özütü 3 görev kitabı görevini tamamla. Görev kitabı mı okuyoruz, neymiş bu? Bir altın ton balığı tut. Güneş özütü. Kaplan paraları veriyor. Yani kaplan paraları da çok değerli bir şey olmadığı için hemen şöyle girelim arkadaşlar. Tüm ürünler. Şuradan kaplan parası ürünlerine baktığınızda Ejderha Tapınağı girişi, mücevher kutusu, işte canavar avcısı paketi, kostüm, hani böyle spesifik güzel görsel olarak bir avantaj sağlayacak şeyler. Hani bunlar zaten oyun içerisinden app kuponu alıp da ulaşmak istediğinizde çok daha kolay ulaşabileceğiniz ürünler. O yüzden yani kaplan parasına çok fazla değinmedim. Peki Metin Artı'ya sahip olsaydık bir haftada neler kazanacaktık? Ekstradan bir kötü ruh Koma ve Kordiamanis. Yine dediğim gibi kor yapan oyuncular için arkadaşlar ekstradan bakın 3 tane Kordiamanis alma. Kötü ruh, münzevi, kötü ruh, münzevi, 3 kötü ruh, 2 de münzevi almış oluyorsunuz her hafta. Eğer bütün bu görevleri yaparsanız, ama mesela ETP yapacak bir oyuncu alt karakterlerle ETP yapıyorsunuz diye bakalım. Bir kötü ruh, bir Kordiamanis, bir de güneş özütü ekstradan alıyorsunuz. Yani her bütün yani 10-20 tane ID ile oynuyorsanız da her biriyle de balık tutmayacaksınız. Yani teorikte bir şeyler veriyormuş gibi ama pratikte aslında bir şeyler vermiyor haftalık görevler. Aylık görevlere bakalım. Ne görevler varmış? Görev kitabı Prens ve üzeri 10 tane görev yapıyorsun. 10 tane görev kitabı yani bitiriyorsun. 10 tane zindan tamamlıyorsun. Bunlar Enigma, Uyanış, Zaman Çatlağı, Razadör, Nemere, Jotun, Mavi Ejderha. 10 Dünya Patronu, Sungma İstila Portalı 5x, Sungma'nın Cehennem Kulesi'nin 10. katını tamamla. Bence en güzel ödüller burada. Şimdi şöyle baktığımız zaman Battle Pass olmadan yani mesela şampiyon 10 level bir karakter olarak düşünelim. En üst seviyede, mistik seviyesinde Metin Artı sahibi olan bir oyuncu olarak düşünelim. Şu şekilde kazanacağı ödüller bir kutsama, 2, 3, 4 tane kutsama ürünü. Şöyle gördüğünüz gibi burada mesela Ejderha Alevi var. Sungma İstila Portalı'nın imhasından 5 tane ödül al diyor. Ama bunlar arkadaşlar ayda bir kez yani. Ama burada en güzel ödül Sungma'nın 10. katını tamamla. Burada Metin Artı'yla hem Bonza Yağma hem Petefsun'la hem de 3 adet 5000 vuruşluk beyaz ejderha özütü, yani mesela donmuş anahtar falan yapıyorsa çok faydalı bir ürün. Büyülü metal hızlandırıcı ve buz ejderha özütü de cabası. Sungma istila portalı da yapıyordur bu oyuncu. İşte ayda bir kez de kutsama, 3 tane Kordiamanis ve ejderha alevi de buradan oluyor. Yani bunları yapan ekstradan dünya patronuna gidiyor mudur bilmiyorum. Ya 10 tane de zindan tamamla. Yani hidrasını falan da yapıyorsa bu oyuncu ekstradan bu ödülleri alıyor. Yani şöyle baktığımızda yani dişe dediğim gibi hani çok game changer değil arkadaşlar ödüller. Sizi birazcık şampiyon 10 seviye olmaya itiyor. Yani Yuhara haritasına itiyor özellikle ödüller bakımından. Yani zaten hani dediğim gibi otomatik av ve elmas kutuya siz 550 hep veriyorsunuz. Ekstradan bunu metin artıyla elde ettiğiniz zaman bu tarz ödüllere de aylık olarak ulaşmış oluyorsunuz. Tabii ki bu ödüllerde işte bu hesabınızda şampiyon 10 seviye olduğunuzda, yani artık Yuhara haritalarında bir şeyler yapmaya başladığınızda sizi tatmin edecek ödüller. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Mesela Razadör kesecek, Mavi Ejder kesecek 105 level bir karakter yaparsınız burada. Mesela hem bu işte kutsamaydı, 5 günlük premium dükkandı falan, bunu alırsınız. İşte Razadör dönerken de 10 tane görev kitabı, bir kutsama da buradan alırsınız arkadaşlar. 5 günlük premium dükkan.
falan alırsınız. Yani şu an benim anladığım kadarıyla görevlerin ödüllerini de sadece Safir sunucusunda alabiliyorsunuz. Yani eşya deposunda düşseydi en azından kendi istediğimiz sunucuda kullanabilirdik. Yani o ödüllerden sadece o sunucuda faydalanabiliyoruz gördüğümüz kadarıyla. Yani o sunucuyu biraz daha oynamaya yönelik bir opsiyon Metin Artı. Burada ekstradan dikkat edeceğiniz şeyler Metin Artı'nın sürekli aktif kalması arkadaşlar. Yoksa ödülleri falan da alamıyorsunuz. İlerleyen aşamalarda çok daha tabii bu Metin Artı'nın acaba bu görev, yani şu anda benim merak ettiğim şu görevler sadece bu sunucuda mı alınabiliyor? Yani Safir sunucusunda mı? Çünkü ben burada ödül kazanıp başka bir sunucuda da kullanmak isterdim ama o anki ödülü aldığınız karakterin, yani mesela bu 5 karakter oluyor ya bu karakterimiz. Herhangi birinden görevi alabiliyorsunuz. Görev ödülünü alabiliyorsunuz ve posta kutusundan indiriyorsunuz ödüllerinizi. Yani tekrar dediğim gibi yani Metin Artı çok game changer. Hani o Metin Artı için gidelim Safir sunucusunu oynayalım bir özellik değil açıkçası benim adıma. Şu anda gördüğüm kadarıyla. İleride şu anda bizim algılayamadığımız, anlamadığımız bir faydası çıkarsa bilemeyeceğim. Gel gelelim Twitch ödüllerine arkadaşlar. Ben şu anda YouTube ve Twitch üzerinden eş zamanlı yayın yapıyorum. Kick'ten de açıyordum ama Kick'ten çok fazla izlenmiyoruz. Twitch üzerinden beni izlediğinizde 4 saate kadar izlemeyle Manu, 8 saate kadar izlemeyle de Metin Artı 3 günlük ödülünü alıyorsunuz. Siz de bu Metin Artı neymiş ne değilmiş bu şekilde tecrübe edebilirsiniz. Satın almadan önce ücretsiz bu deneme sürümü gibi düşünün. 3 günlük Metin Artı ödülüyle Metin Artı'yı siz de birazcık çözmeye çalışırsınız kendinizce. Metin Artı ödülü tabii ki sadece Safir sunucusunda aktif ediliyor ve 3 günlük bilgelik sadece Safir sunucusunda alabiliyorsunuz. Ama 3 kötü ruh, 3 münzevi artı Bonza artı Manu, 3 günlük Manu bineğini istediğiniz her, yani illa Safir sunucusunda oynamanıza gerek yok. İstediğiniz kendi sunucunuzda da eşya deposundan alıp indirebiliyorsunuz. Yani Safir sunucusunda oynamanıza gerek yok Twitch dropları almanız için. Örneğin ben A mailinden Metin 2 oynuyorum. Altında 8 tane ID'm var. Ama X mailiyle Twitch izliyorum. Ödül zaten mailinize işliyor. Yani Twitch hesabınıza işliyor arkadaşlar. Daha sonra mavi GF üzerinden sağda gördüğünüz 3 noktaya tıkladığınızda burada Twitch Linking yazan butona tıkladığınızda o anda aktif olan ID'nizin sayfasına gidiyor. Mesela account 1 olsun ID'nizin ismi. Account 1'in sayfasına gidiyor. A mailinizin altındaki account 1 hesabınızı, account 1 ID'nizi X mail ile izlediğiniz maile bağlıyorsunuz. Account 2 ID'nizi seçiyorsunuz. Tekrardan Twitch linki diyorsunuz. Bu sefer de Y mail ile izlediğiniz ödülleri de buraya aktarabiliyorsunuz. Yani oyun oynadığınız mail ile Twitch izlediğiniz mail aynı olmasına gerek yok. Ödüller izlediğiniz hesaba tanımlanır. Bu ödülleri aktarmak için de ID ile maili Twitch linking yapmanız gerekmekte. 8 ile 24'ü arasında, 8 Ağustos ile 24 Ağustos arasında kesinlikle bizi izlemeyi ihmal etmeyin. Tekrar tekrar farklı maillerle, farklı hesaplarla izleyerek aynı ödüllere tekrar tekrar sahip olabilirsiniz. Örneğin 8 hesapla oynuyorsunuz ya da 16 hesapla oynuyorsunuz. Bu 8 hesap için 8 tane Twitch hesabı oluşturun farklı farklı maillerle ve ödülleri her bir ID'niz için Twitch linking yaparak hesabınızı Twitch mailinize bağlayarak ödülü o hesaba indirebilirsiniz. Yani bütün hesaplarınızın manusu olmuş olur en azından. 3 günlük manu zaten bayağı ömürlük diyebiliriz, yani götürür sizi. Çünkü bindikçe süresi giden manu alıyorsunuz. Bu şekilde Twitch adresimiz açıklamada yer alıyor arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Bu ödüllerden faydalanmak için Safir sunucusunda oynamanıza gerek yok. Sadece Metin Artı ödülü ve 3 adet bilgelik iksiri için Safir sunucusunda kullanabiliyorsunuz bunları. Ama özellikle Manu'yu istediğiniz kendi sunucunuzda da kullanabiliyorsunuz. Sizleri Twitch kanalımızı izlemeye de davet ediyorum. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Öğrendiğim kadarıyla, tespit edebildiğim kadarıyla sizlere anlatmaya çalıştım. Son özet olarak arkadaşlar, Safir sunucularını kimler oynasın? Yani yeni bir başlangıç, yeni bir sunucunun tadını, keyfini almak isteyen ve event sunucusunda bunu yapmak isteyen oyuncular tercih edebilir. Safir mi Star mı? İnanın ki fark etmez. Şu anda Star birazcık daha iyi ama içerik üreticilerin genelde Safir'de olduğunu da unutmamak lazım. Bu tabii ki pazar hareketliliğine bir miktar etkisi olacaktır. Ve pazarda çok daha ürün göreceğiz Safir sunucusunda muhtemelen. Çünkü uzun zamandır hazırlık yapan ekiplerin çoğu Safir sunucusunda oyuna başladı. Metin Artı çok game changer bir şey değil. Buradan aldığınız otomatik hırsını aldığı eldiveni gibi zaten Nesne Market'ten aynı paraya elde ettiğiniz ürünleri Metin Artı'yla yine aynı şekilde diğer sunucularda da kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu sunucuda oynayan oyuncular ekstra haftalık ve aylık görevleri tamamlayarak bir tık daha fazla ödül kazanmış oluyor. Çekilişle de bazı ödüller kazanabiliyorsunuz. Twitch Drops ödülleriyle de yan çarlarınızın manu ihtiyacını giderebilirsiniz. Safir sunucusunda zaten hem bilgelikten faydalanırsınız. 20x bonus veren Bonza, toplayıcı Bonza değil bu arada bu. Bundan faydalanırsınız ve Metin Artı 3 günlük alarak da Metin Artı neymiş ne değilmiş siz de kendinizce çözmeye çalışırsınız. Kafanızda şöyle bir animasyon dönmeye de başlar sizlerin. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.